Değerli KG TV'cileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray Lig'in 15. haftasında Trabzonspor'la iç sahada karşı karşıya geliyor. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Galatasaray geçtiğimiz hafta Sivasspor deplasmanında 10 kişi kalmasına rağmen 3-2'lik skorla maçı kazanmasını bildi ve liderliğini korudu. Bu hafta da Trabzonspor'la iç sahada karşı karşıya geliyor. Sen iki takımın kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Ben geçen Galatasaray videomuzda Galatasaray'ın kısa ve uzun vadeli bazı sorunları olduğundan bahsetmiştim. Ve kısa vadeli sorunlar daha ilk maçtan ortaya çıkmaya başladı bile. Bunlar sakatlık olduğunda Galatasaray'ın kadro derinliğinin olmamasıydı ve şu anda Galatasaray'ın elinde santrafor olarak bir tek Batshuayi kaldı. Okan Buruk çok büyük işler başarıyor. Çünkü 80 dakika 10 kişi kaldığınız zor bir deplasmanda 3 puanı geriye düşmenize rağmen alabilmeniz bence çok büyük bir iş ve bundan sonra da yine kendi teknik direktörlük kabiliyetlerini sergilemesi gerekecek. Çünkü yine Galatasaray'ı zor bir fikstür bekliyor. Çünkü artık kadrosundaki eksik sayısı çok fazla oldu. Bu maç Metehan da gitti. Barış Alper de olmayacak. Osimhen'in de olmama ihtimali çok fazla. Galatasaray'ın eksikleri dönene kadarki fikstürüne baktığımızda Malmö dışındaki fikstüründe ben Galatasaray'ın çok zorlanacağını düşünmüyorum. Zaten Trabzonspor'un, Kayserispor'un hali ortada. Ama Malmö deplasmanı Galatasaray için çok zor olacaktır. Oradan yine sakat vermeden çıkabilmesi Galatasaray için çok önemli. Çünkü şu anda Galatasaray hala rotasyonsuz gidiyor ve haftada 3 maça çıkmasına rağmen bu böyle gidiyor. Galatasaraylı futbolcuların da bir yerde dinlenmeye ihtiyacı var. Ve şöyle de bir durum var. Galatasaray'ın kadrosundaki oyuncular da çok fazla sakatlık yaşayan futbolcular.
Galatasaray'ın geçtiğimiz hafta performansına baktığımızda Sivasspor deplasmanının aslında kolay geçmeyeceğini herkes biliyordu ama Galatasaray erken bir dakikada 10 kişi kalınca ve üstüne bir de gol yiyince herkes Galatasaray'ın zorlanacağını düşünüyordu ama Galatasaray tam tersi 10 kişi kaldıktan sonra daha iyi oynamaya, daha dirençli olmaya başladı ve 10 kişi kaldıktan sonra daha çok gol pozisyonuna girmeye başladı. Ve girdiği pozisyonları da değerlendirerek Sivasspor deplasmanından iyi bir galibiyet aldı. Tabii bu galibiyetin yanında Metehan gitti, Barış Alper gitti. Osimhen de büyük ihtimalle oynayamayacak. Yani Galatasaray kazanıyor ama bir yandan da oyuncularını kaybediyor. Galatasaray'ın yedek kulübesiyle ilk 11 arasında da kalite farkı olduğu için yedekten gelen oyuncular ilk 11'in kalitesini sağlayamazsa Galatasaray fikstüründe zorlanabilir.
Galatasaray Sivasspor maçını genel anlamda değerlendirecek olursak Galatasaray diğer son iki maçına göre bu maçta daha güzel oynadı. Yani oyunsal olarak bir toparlanma görüyoruz. Bunda bence zaten en büyük etki dörtlü formasyonla oynaması. Gabriel Sara daha verimli oynadı. Osimhen daha çok oyunun içinde oldu. Bu Galatasaray'ı ciddi manada pozitif anlamda etkiledi. Ve zaten bence sürekli dörtlü formasyonla oynaması gerekiyor. Zaten artık istese de oynayamaz gibi Abdülkerim dönse de bu sefer de Metehan sakatlandı ve Nelson Davinson, Abdülkerim üçlü defansta çok ağır kalacağı için çok fazla güven vermiyor.
Galatasaray'ın kadrosundaki diğer eksik kısımlara baktığımızda ise kanat kısmında bir eksiklik görüyoruz ama Okan Buruk'un Galatasaray'a geldiğinden bu yana en çok verim aldığı bölge kanatlar oldu. Ben bu zor fikstürde Ziyech'i tekrardan takıma kazandırıp ve Sallai'den alabileceği maksimum verimi alabilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi tabii de Galatasaray'da eğer ki Osimhen olmazsa bu maçta Batshuayi oynayacak. Şimdi Batshuayi ile Osimhen arasındaki fark, Batshuayi genellikle ayağına top isteyen bir forvetken Osimhen kendi gol pozisyonunu yaratabilen bir forvet. Bu sebeple bu maçta Galatasaray forvetlerine çok iş düşüyor. Yani senin dediğin gibi Galatasaray bu maçta üçlü değil dörtlü defans oynarsa çok daha rahat edebilir. Çünkü Osimhen aynı zamanda defansa da yardıma gelebildiği için Galatasaray defans tarafında çok yardımcı olabiliyordu. Ama Batshuayi'nin defansa dönmesini beklemek doğru olmaz. Batshuayi dönemez değil ama genellikle oyun prensibi olarak bunu tercih etmiyor. O sebeple dörtlü defansa çıktığınız zaman hem Galatasaray defans tarafında daha rahatlamış olacak hem de Galatasaray hücuma çıktığı zaman bekleri daha da ileriye çıkabildiği için Batshuayi'ye daha çok top gelme şansı da olacaktır.
Okan Buruk'u diğer teknik direktörlerden daha farklı kılan bir özelliği de yaptığı hatalardan ders çıkarabilmesi. Baktı ki üçlü sistemi daha fazla işlemeyecek. Hemen yine dörtlü sisteme döndü ki zaten öyle olması da gerekiyordu. Bunu geçen Sivasspor maçında gördük. Bunların yanı sıra Batshuayi konusunda Batshuayi zaten genelde yedek forvette verim veren bir futbolcu. Yani ilk 11 oynadığında sonradan oyuna girdiği kadar saha içinde etkili olamıyor. Bence eğer Barış Alper mesela bu hafta sakat olmasaydı santrafor olarak başlayıp rakip defans yorup Batshuayi'nin sonradan oyuna girip kullanılması denenebilirdi. Ama Barış Alper'de olmadığı için Batshuayi forvet oynayacak. Ya bu maç tamamen Okan Buruk üzerinden dönecek. Onun uygulayacağı taktikler ve nasıl bir kadro dizilişiyle çıkacağı üzerinden dönecek. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabi verelim muhtemel 11'leri. Galatasaray'ın muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Muslera, sağ bekte Elias Jelert, stoper ikilisinde Davinson Abdülkerim, sol bekte Berkan Kutlu, orta saha ikilisinde Gabriel Sara Torreira, sağ kanatta Sallai, sol kanatta Yunus Akgün, 10 numarada Mertens ve forvette de Batshuayi ile çıkmasını bekliyoruz. Trabzonspor'un muhtemel 11'ine baktığımızda 4-2-3-1 formasyonunda kalede Uğurcan, sağ bekte Malheiro, stoper ikilisinde Serdar Saatçi Batagov, sol bekte Eren Elmalı, orta saha ikilisinde Mendy Lundstram, sağ kanatta Edin Visca, sol kanatta Draguş, 10 numarada Muhammed Çam ve forvette de Simon Banza ile çıkmasını bekliyoruz.
Galatasaray'ın ben Trabzonspor karşısındaki asıl sıkıntısının pozisyon üretmek olacağını düşünüyorum. Çünkü bekler normalde Galatasaray'da sürekli kanatları besler. Fakat Elias Jelert'in de Berkan'ın da daha çok orta sahayı desteklemek yerine defansif bekler olduğunu biliyoruz. Zaten Berkan bek bile değil ama yine de hücum anlamında çok fazla katkı yapamazlar. Yunus Sallai aslında ikisi de kanatları etkili kullanabilen isimler. Fakat maç belki Ziyech olsa daha mı iyi olabilirdi diye düşündüm. Çünkü zaten Galatasaray Çok fazla pas organizasyonlarıyla Trabzonspor kalesine gidemeyebilir. En azından Ziyech ileriye doğru yapacağı paslarla veya Galatasaray'ın hava toplarıyla Trabzonspor kalesine oluşturacağı tehlikelerle Trabzonspor'a karşı daha çok pozisyona girebilir mi diye düşündüm.
Ama Ziyech'le ilgili de şöyle bir düşüncem var benim. Yani Ziyech geçtiğimiz seneki şampiyonluktan bu yana, son maçtan bu yana bu sezona kadar geldiğimizde pek iyi bir top oynadığını görmüyoruz. Yani Ziyech'in iyi top oynamış haliyle kötü top oynamış hali arasında çok var. Ziyech kafasını sahaya vermediği zaman hiç çekilmez bir oyuncu oluyor ve Galatasaray eksi yazabiliyor. O yüzden bence Galatasaray'ın kanatta Sallai'yi kullanması daha iyi olur. Daha garantiye gitmek Galatasaray için daha iyi olur. Zaten bir de şöyle bir şey var. Sallai Ziyech'e göre daha çalışkan. Galatasaray'ın tabii ki saha içinde Ziyech gibi yeteneklere ihtiyacı var ama şu an Galatasaray'ın zaten kadrosunda birkaç eksik olduğunu da düşündüğüm zaman Galatasaray'ın şu anda daha çalışkan, daha Sallai gibi topçulara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Tabii Ziyech'in kötü olduğu senaryoda Galatasaray'ın sağ kanadı neredeyse işlemez. Bu bir gerçek. Fakat benim duyduğum bir söylentide Okan Buruk Ziyech'ten verim almak istiyor. Ziyech de çok istekli tarzında bir haber okumuştum. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ama bence Ziyech oynarsa zaten Sallai her ne kadar daha hareketli, daha agresif bir futbolcu olsa da yeteneğiyle Galatasaray'ı taşıyabilir. Çünkü form geçici, klas kalıcı. En kötü Trabzonspor çok kapandığında bile uzaktan şutlarla Trabzonspor kalesini yoklar. Bunun dışında Ziyech, Sara eğer kötü oynarsa onun eksiğini de kapatabilir. Aslında Sara'nın Sivasspor maçındaki performansına baktığımızda tam son milyardan önceki en iyi oynadığı dönemdeki Sara tarzında bir Sara izlemiştik. Sara yine o dönemdeki performansıyla oynarsa bu sefer sağ kanatta Salah'ı kullanmak daha mantıklı olur.
Ya benim aslında şöyle bir kafamda fikir var. Eğer ki Okan Buruk Ziyech'ten verim almak istiyorsa belki de onu 10 numaraya çekip Mertens'e dönüşmeni oynatırsa belki de bu Galatasaray için daha iyi olabilir. Çünkü bir kere Ziyech'in hızı yok zaten. Hani ondan hız beklemiyoruz ama Ziyech'in hızı yok. Fizik kalite olarak da biraz düşük. Bu tabii ki oynadığı pozisyondan kaynaklı. Şimdi örnek veriyorum Yunus Akgün, Sallai, ortaya da Ziyech koyduğumuz zaman belki Galatasaray oradan daha verim alabilir. Tabii ki bu bahsettiğim tandem ilk 11'de yani. Ziyech sonradan oyuna girip Mertens'e dönüşme oynarsa bence Galatasaray'a daha çok katkı verebilir. Çünkü Okan Buruk'un oynattığı oyunda kanatlar hem hücum yapıyor hem de defansa geliyor. Ziyech bunu çok yapmadığı zaman Galatasaray senin dediğin gibi kanadında eksi bir oyuncuyla oynuyor. O yüzden eğer ki Ziyech'i orta sahaya alırsanız arkasında Gabriel Sara ve Torreira da o Ziyech'in boşluğunu da kapatabilirler. Ama kanadın boşluğunu kapatmak Galatasaray için daha zor olabilir bence.
Ziyech'in oynamasının tabii pozitif ve negatif bazı tarafları var. Ben şu ana kadar daha çok pozitiflerden bahsettim. Negatif de dinamizm olarak senin de dediğin gibi çok düşecek. Tek başına dinamizm sağlayacak kişi Barış Alper'de olmadığı için Yunus kalacak. Osimhen de takıma bir hareket kazandırıyordu. Fakat Batshuayi oynarsa Batshuayi de daha ağır bir futbolcu olduğu için Galatasaray daha çok paslarla oynamak zorunda kalacak. Tempoyu Trabzonspor'a verdiği takdirde Trabzonspor momentumu da arkasına alıp Galatasaray'a karşı oyunu alabilir. Şimdi Trabzonspor cephesine baktığımızda Trabzonspor bu sene kimi getirirse getirsin bir türlü dikiş tutturamadı. Ben Abdullah Avcı gidip Şenol Güneş geldikten sonra Şenol Güneş'in Trabzonspor'u şahlandıracağını düşünmüştüm.
Fakat Şenol Güneş'le de kanı pek uyuşmadı. Ama ben bunu Şenol Güneş'le alakası da olsa daha çok Trabzonspor'un takım içi ilişkilerinden kaynaklandığını düşünüyorum. Zaten kadro kalitesi olarak çok iyi bir kadroya sahip değiller ve Trabzonspor'un kadrosundaki en büyük eksikliği liderlik yapacak bir futbolcu yok. Galatasaray'da bunu Icardi, Mertens yapıyor. Fenerbahçe'de Dzeko Tadic yapıyor. Beşiktaş'ta Immobile, Rafa Silva yapıyor. Ama Trabzonspor'da böyle bir tecrübeli, takıma kaptanlığı gerçekten yapabilecek bir futbolcu yok.
Aslında Trabzonspor'un belki de Yusuf Yazıcı gibi, Abdülkadir Ömür gibi altyapıdan çıkardığı bir lidere de ihtiyacı olabilir. Çünkü Trabzonspor'un tarihine baktığım zaman zaten şampiyon olduğu, en yükseğe çıktığı zamanlarda bile her zaman bir altyapı oyuncusu oluyor. Trabzon aslında şu an kadrosunda büyük ölçüde bunun sıkıntısını yaşıyor. Yani kadroda bir tek Uğurcan Çakır var altyapısında oynayan. Onun dışında Trabzonspor'un kadrosunun büyük bir çoğunluğu yabancılardan oluşuyor. Tabii ki yabancı futbolcu Trabzonspor için bir zarar değil ama bu yabancı futbolcularla Türk futbolcuların bir de uyum yakalaması gerekiyor. Trabzonspor zaten sene başında bunun sıkıntısını yaşıyordu senin dediğin gibi. Bir de Abdullah Avcı'nın sezon başında oynattığı defansif oyunla Trabzonspor'un bu kadrosu uyuşmadığı için Trabzonspor Abdullah Avcı ile birlikte çok büyük bir kayıp yaşadı. Şenol Güneş geldikten sonra biraz olsun toparlamaya çalıştılar ama Şenol Güneş geldikten sonra da Trabzonspor biraz daha hücumcu bir oyun mantalitesine girse de kadrosunda hala sıkıntılar var. Ve zaten bu yüzden ligde bir maç kazanıp bir maçta kaybedebiliyorlar yani. Biraz arada bir performansları var.
Trabzonspor'u senin de dediğin gibi öne çıkaran şey altyapısından yetiştirdiği futbolcular oluyordu ve o futbolcular daha çok şehir milliyetçiliği yapısıyla aileleri tarafından yetiştirildiği için Trabzonspor'da benimsiyordu ve daha çok yürekleriyle oynuyordu. Yani maddi olarak çok büyük beklentileri olmadığı için Trabzonspor'da aynı zamanda fazla benimsedikleri için takımlarında ekstra bir ruh ortaya koyup Trabzonspor'u daha yukarıya taşıyabiliyorlardı. Şimdi Trabzonspor'un yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri de bu. Trabzonspor'un altyapısına baktığımızda çok güçlü bir altyapısı var Trabzonspor. Abdülkadir Ömür, Ahmet Can Kaplan ve hala alttan yetişen genç futbolcular var. Bu genç futbolcuların bence Trabzonspor'un şu andaki durumu çok kritik olmadığı için, yani sene içinde büyük bir hedefi olmadığı için yavaş yavaş süre alıp Trabzonspor'un geleceğine yatırım olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Trabzonspor'un bu maç özelinde performansına bakacak olursak da aslında Trabzonspor için Galatasaray'da eğer Batshuayi oynarsa bu Trabzonspor için bir şans olur. Çünkü eğer ki Osimhen oynarsa Trabzonspor defansının Osimhen'i marke etmesi daha zor olacak ama Batshuayi Osimhen'e nazaran biraz daha ağır bir forvet olduğu için onu marke etmeniz daha kolay olabilir. Trabzonspor'un bu maçta gol silahları Simon Banza, Edin Visca ve Muhammed Cham olacaktır. Simon Banza ve Muhammed Cham'ın zaten aralarında iyi bir uyumu var. Adana Demirspor maçında Trabzonspor'u onlar taşımıştı. Onlar aralarında iyi bir uyum yakaladılar. Edin Visca'nın da zaten kalitesini biliyoruz. Edin Visca kanattan Muhammed Cham'ı besleyebilirse, aynı şekilde Simon Banza da forvete katkı verebilirse Trabzonspor buradan yürüyebilir. Trabzonspor bu üçlü arasında bir uyum yakalayıp gol pozisyonuna girebilir.
Trabzonspor çok büyük bir hücum gücüne sahip olmadığı için bence Trabzonspor'un ne kadar pozisyona girebileceğini ve Galatasaray yarı sahasında ne kadar topla oynayabileceğini daha çok Galatasaray defansının formu belirleyecektir. Burada da Davinson'u Trabzonspor ne kadar alt edebilir, o daha çok etkili olacak. Orada da Simon Banza fiziksel mücadelelerde Davinson'u yıpratmalı ki Trabzonspor en azından Davinson'u, yani Galatasaray'ın defanstaki bel kemiğini düşürüp Pozisyona girebilsin. Ama ben yine de hem defans olarak hem hücum olarak Trabzonspor'un Galatasaray'a karşı çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray şu anki çıkacağı maça çok yüksek bir kadro kalitesiyle çıkmasa da oturmuş bir sistemi var ve bu oturmuş sistemi Trabzonspor'a da çok fazla anti gelecek bir taktik. Ben bundan dolayı Trabzonspor'un Galatasaray karşısında daha farklı şeyler denemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani her zamanki taktiğiyle oynarsa bu maç olmaz ki her zaman taktiği de zaten genelde kanatlar üzerinden Anthony Nwakaeme ya da Edin Visca üzerinden yürüyordu. Ya da genelde havadan oynuyordu. Ama bunları Galatasaray karşısında yapabileceğini ben çok fazla düşünmüyorum. Eğer ki uzun toplarla oynuyorsa da bunu daha çok ceza sahası dışı yerine ceza sahasının önünde, yani Trabzonspor'un 3. bölgesi diyebileceğiniz bölgeye aktarıp orada en azından topu Simon Banza'ya indirip devamında pozisyona girmeyi deneyebilir. Trabzonspor'un da burada şöyle bir şansı var. Muslera çok formsuz.
Mehmet, son olarak skor tahminini soralım sana. Sence maç kaç kaç biter?
Ben Galatasaray'ın Trabzonspor'u 2-1 yeneceğini düşünüyorum.
Ben de Galatasaray'ın 2-0'lık skorla galibiyet alacağını düşünüyorum. Mehmet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV'cileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.